Ben konuşmasam daha iyi olur bu yaştan sonra. Lütfen başım belaya girsin istemiyorum.
on iki, on iki ayda sigara otuz liradan elli beş liraya çıktı.
Şimdi bana ne, ben zaten en ucuzunu içiyorum.
Ona zam gelmedi.
Gelse ne olacak? En ucuzu tütün sarma alıyorum. Sanki alabiliyor mu? Heh, o da benim kötü alışkanlığım. Zam geldi, her şey zam geldi. İş sigarayla bitse anında atarım, bir daha bir şey içmem. Eğer sigara işi bu problemi çözüyorsa, sigaraya benzemez. Bak şimdi Mısır çarşısından şöyle gittim. Millet yılbaşı geliyor diyor. Yılbaşı dediğin öyle diniyle alakası yok. Yeni bir yılın, eski bir yılın bitmesi, yeni bir yılın başlaması. Ha, ona dair ne çerez alabildim, bakındım bakın peynir alayım dedim, onu da alamadım. Öyle sallana emek yedi buçuk milyon maaşla ne alabilir? Bütün baktım işsiz gezenler var. Yanlış anlamayın beni, ben dincilik yapan, ırkçılık yapan bir insan değilim. Ama bütün Suriyeliler çalışıyor. Türkçeyi unutmuş bizim esnafımız, Türkçeyi unutmuş. Durmadan Arapça konuşuyor. Beni Arap zannediyorlar, Arapça konuşuyorlar benden. Vallahi Arapça konuşuyorlar. Ben dedim Türk'üm ya. Ona göre mi fiyat veriyorlar, ona göre mi davranıyor, onu da bilmiyorum yani. Vallahi piyasa çok berbat. Bak reis bu, bu şeye kadar iyiydi. Cumhurbaşkanlığına kadar. O iyi veya kötü ülkemizi götürüyordu. Ha, iyi veya kötü de biz de memnunduk. Ama son zamanları artık bu çığırından çıktı. Piyasa çığırından çıktı. Herkesin şu anda yakında siyaseti bıraktı. Millet karnını ekmeğin derdine düştü. Acaba evimi nasıl geçindirebilirim? Kirayı nasıl ödeyebilirim? Hangi parayla bu eve bugün rızkı nasıl götürebilirim? İşsizlik zaten diz boyu. Dememe gerek yok. Ben mi? Ben Kılıçdaroğlu'nun kazanmayacağını biliyordum. Erdoğan'ı biliyorum ama vermedim. Kullanmadım. Oy kullanmadım. Ben vatandaş olmak istemedim artık. Yani Türk vatandaşına gurur duyuyorum. Öyle bir şeyliğim yok ama vermedim. Çünkü bana yapabilecek, hizmet yapabilecek kimse yok. Biri haddinden fazla şişirdi, biri ötekini o kadar da bindirdi. Seçimden sonra değil mi? Şimdi belediye seçimleri var. Aslında belediyenin de hatası şu. Halka inecek, tek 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 vatandaşın derdini dinleyecek. Bu İstanbul'a ne yapabilirim? Şimdi İstanbul'un başında pazarlıklar var oğlum. Burada dönüyor çünkü rant burada. Türkiye'nin rantı İstanbul'da. AK Parti daha bak aday çıkaramadı. Öteki desen nasıl? Garanti diye bir şey yok. İnsin halka, vatandaşa baksın, ihtiyaçlarını sorsun, piyasaya baksın. Bu yani bir ben değilim yakınan. Bütün insan artık insanlar ko- konuşmaktan da korkuyor. Neden korkuyor? Ceza alır. Bu yaştan sonra ben şimdi gideyim karakola mı çekileyim konuştuğum zaman? Hakaret de etmiyoruz ama işte işine gelenler kulağından tutulup çekiliyor. İşine gelenleri yirmi dört saat içinde dışarı bırakıyorlar. Her şeyi biliyorsunuz. Bu vatandaş, bu Türk milleti cahil insan değil. Sabır bitti, bitmek üzere. Ha bu seçim, ha bu seçim insanlar sabır gösteriyor. Durduramaz. İçimizde on binlerce şey var. Suriyeli var, Afganlı var, bilmem. Kültürümüz de bozuldu, insanlığımız da bozuldu. Zaten normal vatandaş ilkokulu, liseyi bitirmiş, iş bulamıyor. Onun yerine gelmiş sigortası çalışıyor. Onun ekmeğinin rızkından oynuyor yani. O da vatandaşın, senin ekmek götürecek çoluğuna çocuğuna, evlenecek. Hadi gidin evlensin bakalım gençler. Evlenebiliyor mu? Ev tutabiliyor mu?
Biz, biz bak ben emekliyim. Allah'a bin şükür zamanında borca derde girdik. Saçı başı döktük. Başımı sokacak bir ev yat. Benim kızımı aldım ben. Bir oda, iki odayı çocuğumla kendine ayırdım. Ben bir odaya sığıştım. Tek o kirayı veremez çünkü yok, daha iş bulamadı. Üniversite mezunu olsa ne olacak? Tecrübeli üniversite mezunu bayan ama iş bulamadı. Hala müracaat ediyor. Boşalttım dün evin bir kısmını. Gel kızım yanımda ne yersek beraber yiyelim dedik. Artık aileler küçülmeye başladı, büyümüyor. Aileler büyümüyor, küçülüyor artık. Bu kiralarla insanların başlarına gelmedi kalmadı. İçim acıyor her zaman. Haberlerde gördüğüm zaman. O onu öldürüyor, o onu ediyor. Biri malım var diyor, haklı. Kira istiyor ama öteki vatandaşın da cebinde para yok ki. on bin liradan aşağı kira yok şu İstanbul'da. Neyle verecek? yedi bin beş yüz liraya mı verecek? on bir bin beş yüz lira asgari ücretle mi verecek? En az yirmi bin lira asgari ücretim olması lazım ki bu insan biraz nefes alsın. Alamaz da alır. Şu ana göre alır en azından. Bizim maaşımıza en az yirmi bin lira olacak. Hadi vermesin, on yedi buçuktan aşağı olmaz. Ben zamanda emekli oldum, asgari ücretin ilk katı maaş alıyordum. Devlet memuru emeklisiyim ben. Şu anda asgari ücretin altında maaş alıyoruz. Daha yeni geldi. Bin lira artırdılar maaşımı. yedi bin beş yüz lira alıyordum. Bu reva mı bana bu? Biz de zamanda otuz sene çalıştık, devlete hizmet ettik. Dirseğimizi çürüttük yani. Vallahi oğlum derdimiz çok. Hangisini söyleyeyim? Yani konuşmak istiyorsun, kelimeler denk geldi mi sinir sistemi bozuluyor. Zaten sinir hastası olduk artık, antidepresanlarla duruyoruz. Bir şey değil oğlum.